Sahipsiz hayvanlar toplumumuzun bir parçasıdır ve bizlerle aynı yaşam alanını paylaşmaktadır. Ancak açlık, susuzluk, olumsuz hava koşulları ve hastalıklarla mücadele ederken kimi zaman insan kaynaklı şiddet ve istismara maruz kalmaktadırlar.
Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Eroğlu, 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Sahipsiz hayvanların toplumun bir parçası olduğunu anımsatan Eroğlu, açlık, susuzluk, olumsuz hava koşulları ve hastalıklarla mücadele ederken kimi zaman insan kaynaklı şiddet ve istismara maruz kalmaktadırlar. Sevgiye, merhamete ve korunmaya ihtiyaç duyan bu canlar için 4 Nisan yalnızca farkındalık değil, aynı zamanda kalıcı ve etkili çözümler üretime sorumluluğunu hatırlatan bir gündür dedik.
Sevgiye, merhamete ve korunmaya ihtiyaç duyulan bu canlar için 4 Nisan yalnızca farkındalık değil, aynı zamanda kalıcı ve etkili çözümler üretme sorumluluğunu hatırlatan bir gündür. Bu vesileyle hayvanların bir eşya gibi alınıp satılmasının önlenmesi ve sahiplenme kültürünün yaygınlaştırılması gerektiğini vurguluyor, merdiven altı hayvan üretimine karşı etkin önlem alınarak takibinin titizlikle yapılması çağrısında bulunuyoruz.
Sahipsiz hayvanların toplum sağlığının korunması amacıyla ülke genelinde bir kısırlaştırma seferberliği başlatılmasının şart olduğunu vurgulayan Eroğlu, tüm ülke genelinde bilimsel ve etik ilkeler doğrultusunda uygulanacak bu program, sahipsiz hayvanların kontrolsüz çoğalmasının önüne geçecektir. Toplumsal bilinçlendirme çalışmaları artırılarak kamu spotları ve eğitim programlarıyla bireylerin sahipsiz hayvanlar konusunda duyarlılıkları artırılmalıdır dedik.
Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak sahipsiz hayvanların popülasyon kontrolü, refahı ve toplum sağlığının korunması amacıyla ülke genelinde bir kısırlaştırma seferberliği başlatılmasının şart olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Tüm ülke genelinde bilimsel ve etik ilkeler doğrultusunda uygulanacak olan bu kısırlaştırma programı, sahipsiz hayvanların ya da sokak hayvanı diye nitelendirilen hayvanların kontrolsüz çoğalmasının önüne geçecektir. Toplumsal bilinçlendirme çalışmaları artırılarak kamu spotları ve eğitim programları ile bireylerin sahipsiz hayvanlar konusunda duyarlılıkları artırılmalıdır.
Belediyelerde yeterli sayıda veteriner hekim istihdam edilmesi ve hayvan sağlığı yardımcı personelin görevlendirilmesinin gerekli olduğunu belirten Eroğlu, taşeron firma aracılığıyla veteriner hekim çalışılmasına şiddetle karşı olduğumuzu ve bu uygulamayı derhal son verilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Türkiye'de hayvan sağlığının korunması, refahının sağlanması ve zoonotik hastalıklarla etkin mücadele yürütebilmesi için Büyükşehir Belediyelerinde kurulan Veteriner İşleri Daire Başkanlıklarına, diğer il ve ilçe belediyelerinde Veteriner İşleri Müdürlüklerince yapılacak atamalarda liyakat esas alınmalı ve bu görevlere veteriner hekimler atanmalıdır ifadelerine yer verdik.
Sahipsiz hayvanların korunması ve güvenli bir şekilde yaşamalarının sağlanması bireylerden yerel yönetimlere, ilgili tüm kurum ve kuruluşlara kadar herkesin ortak sorumluluğudur. Bu özel gün vesilesiyle Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak belediyelerde yeterli sayıda veteriner hekim istihdam edilmesi, hayvan sağlığı yardımcı sağlık personelinin görevlendirilmesinin gerekli olduğunu vurguluyor. Taşeron firma aracılığıyla veteriner hekim çalıştırılmasına şiddetle karşı olduğumuzu ve bu uygulamaya derhal son verilmesi gerektiğinin altını bir kez daha çiziyoruz. Türkiye'de hayvan sağlığının korunması, refahının sağlanması ve zoonotik hastalıklarla etkin mücadele yürütülebilmesi için büyükşehir belediyelerinde kurulan Veteriner İşleri Daire Başkanlıklarına, diğer il ve ilçeler belediyelerinde ise Veteriner İşleri Müdürlüklerine yapılacak atamalarda liyakat esas alınmalı ve bu görevlere mutlak suretle veteriner hekimler atanmalıdır. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak bu konuda yaptığımız değerlendirmelere göre ülkemizde belediyelere en az 4000 civarında veteriner hekim istihdam edilmesi, sahada etkin ve sürdürülebilir hizmet sunumu açısından kritik bir gereklilik olarak öne çıkmaktadır. Bu talebimizi birçok kez yetkili makamlara da ilettiğimizi belirtmek istiyorum. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak sahipsiz hayvanların refahını ve toplum sağlığını önceliklendiren bilimsel, etik ve sürdürülebilir politikaların uygulanmasının zaruri buluyor. Farkındalık dolu bir Dünya Sokak Hayvanları Günü diliyoruz.